Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederiz. Susuzluk sorunumuz çoktu. Başta şefim ve emeği geçen herkes. Ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Ee, mahallemiz geniş. Susuzluk çoktu. Millet on gün yirmi gün su kullanamadı. Hiçbir şekilde içme suyunu başka pınarlardan karşıladı.
İsmim Refik Kar, Bahçecik Mahallesi muhtar azasıyım. Daha önce sularımız yoktu. Çok büyük sıkıntılar yaşadık. Taşıma suyla suyumuz geliyordu. Evde kullanımlık içme sularımız yoktu. Taşımayla pınarlardan kendimiz bidonlarla getiriyorduk kullanma sularımızı, içme sularımızı. Ama şimdi bu sayede rahata kavuştuk. Artık bidonları kenara koyduk diyelim. Şimdi rahata kavuştuk. Buradan e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya çok teşekkür ederiz. Ekibine, şeflerimize Allah bin kere razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Rahata kavuştuk, içme suyuna kavuştuk diyelim.
Nail Çimen. Valla biraz sıkıntı çektik yani suları taşıma suyla falan idare etmeye çalıştık. Ama Allah bin kere razı olsun sebebine belediyemize, muhtarımıza, hepsinden Allah razı olsun. Bizi rahatlattı, Allah da onları rahatlatsın. Susuzluğun ne olduğunu biliyorsunuz. Susuz yaşanmıyor. Susuzluk çekiyorduk. Şimdi bolluğa kavuştuk şükür. Teşekkür ederiz.
Ee, Salihli İlçe Şefi Lütfü Ersöz. Salihli Mahallesi olan Bahçecik Mahallesi'ndeyiz. Ee, küresel iklimlerin değişikliğinden kaynaklı mahallemizi besleyen kaynak hatları yetersiz gelmesinden dolayı mahallemizde bulunan içme suyu sondajımız faaliyete geçirildi. yüz elli metre derinlikte beş litre saniye bir su verimine kavuşuldu. Mahallemiz e, su anlamında zenginleştirildi. Su sıkıntısı yaşamamak adına güzel bir çalışma oldu. E, çalışmaya destek veren e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Besim Dutlulu'ya çok teşekkür ediyorum. Mahallemize de hayırlı olsun.
Mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Saniyede beş litre değil mi? beş litre. Yani saatte otuz ton.
Saatte otuz ton.
Bahçecik mahallemizin su ihtiyacını böylece rahatlıkla karşılayacak bir kuyu edindik. MASKİ yetkililerine, Büyükşehir'imize çok teşekkür ediyoruz. Salihimize hayırlı uğurlu olsun. Besim Başkanımıza da hayırlı işler diliyorum. Başarılar diliyorum. Hep beraber bir daha birçok şeyi birlikte başaracağız.